Evet arkadaşlar, bugün de İspanyollarla İngilizleri kapıştıracağız. Bakalım kim kazanacak?
Well, that's a fine thing.
Yeni bir Medieval Total War videosu ile
I see four working and brave soldiers beside me who are up to the mark.
yeniden karşınızdayım.
I can also feel an inspiring speech coming on.
İspanyollarla İngilizlerin savaşını yapacağız.
So listen to me.
İyi olan kazansın.
Listen well, you brave.
İspanyol ordusunu hemen tanıyalım. Ağır piyadeleri var ve kundaklı yaycıları var. Yani kundaklı yaycıları var, okçuları var. Kundaklı okçular. Atsız şövalyeleri var. Kılıç kalkan ekibi var. Bunların böyle bir ismi varmış. Atsızları, şerefli şövalyeler var. Falan filan, yani böyle bir ordu. Hemen muharebeye başlıyorum. İngilizler bize nereden saldıracak? Ağaçların ardından geliyorlar. Onların da zırhlı kılıçları var. Tapınak şövalyeleri falan var onların da. Hospitalleri falan var. Böyle bir orduları var. Enteresan bir yerden saldırdılar. Şöyle yaparım. Koşun derim ben size. Şöyle uzatırım bunları da. Bunlar da buraya koşsunlar. Düşman beklenmedik bir şey yaptı yani.
Conquistadores! Conquistadores! Conquistadores!
İngilizler saldırıyor. Beklenilen bir şey tabi. Biz hemen da şöyle yapalım. Bu elemanlar buraya koşsunlar.
Bunları da buraya koysunlar. Şunları şöyle uzatırız. Bunları da buraya koysunlar tabii ki. <clears throat> Az hızlandıralım.
We're under attack! We're under attack!
Saldıracaklarını umuyorum. Tabii saldırırlarsa. Biz gidelim. Bunlar gelmiyorlarsa biz gidelim yani. Bu kadar basit. Kimseyi beklemek zorunda değiliz. Askerlerime güvenin burada. Gidin siz. Siz bir saldırın bakalım ya. Size ne yapacaklar merak ediyorum.
Bayağı güzel bir savaş oluyor şu anda ya. Gerçekten. İspanyollarla İngilizlerin savaştığı bir dönem olmuş muydu? Galiba olmuştu, evet. Araştırmak lazım. İngilizleri şu taraflarda bozguna uğrattık. Güzel. Şimdi hemen şuralara saldırın siz atlarla.
Çok süper. Düşmanı bu tarafta bozduk. Yani atlılarla sağ cenahtan, sağ kanattan yaptığımız saldırı ile düşmanın arkasını geçtik. Ve düşmanı çok güzel bozduk yani.
The enemy general flees like the coward he is. Press onward and break the spirit of his army. The enemy general flees like the coward he is. Press onward and break the spirit of his army.
Düşmanı bozduk yani bu tarafta. Hızlandıralım.
The enemy flees the battle. Run down those worthless peasants.
Savaşa devam etmenin hiçbir anlamı yok. Düşmanı yendik zaten. O yüzden gerek yok yani. Muharebi bitir diyorum.
Victory is ours.
Bizim 1920 askerimiz varmış.
Let victory be a salve on our wounds, proudly earned in the name of the Holy Cross.
Biz 1165 asker kaybetmişiz. İngilizlerin ise 2200 askeri varmış. 1850 asker kaybetmişler. Güzel bir savaştı.